Sese doğru. Gelin gençler, Arena of Valor oynuyoruz. Gözlerim kapalı challenge yapacağım. Hoş geldin sevgili Burak.
Hoş bulduk abi, gel buradayım.
Nerede? Elin nerede?
Burada burada buradayım abi.
Ver. Ha burada. Hoş geldin.
<laughs> İyi abi, senden ne haber?
Ne haber? Ben deyim gençler. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Böyle challenge'lı videoların devamı için süper beğeni, yorum yazmayı da unutmayın. Arena of Valor'la ilgili bazı bilgiler de vereceğim sizlere. yirmi beş yirmi sekiz Kasım arasında oyuna giriş yaparsanız çeşitli e, hediyeler, ödüller var. İşte bedava bir O P M emojisi var. Bir de giriş yapan herkese bir adet indirim kuponu falan var. Hatta bakın şuradan hemen okuyayım. yüzde elli ile yüzde doksan arasında değişen indirim oranları var bu kuponlarda. Ayrıntılı bilgiler zaten var gençler, açıklamada hepsini okuyun. Aynı zamanda D C karakterleri için geçerli de yirmi iki Kasım iki Aralık tarihleri arasında bir kupon gelecek. Onun da bilgisini vermiş olalım. Açıklamada dediğim gibi hem indirme linki var. Ücretsiz, mutlaka indirin. Beni de ekleyin. Benim adım Sese Gelin olsa gerek. Sese Gelin'di. Mutlaka beni de ekleyin gençler. Şimdi bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bir de gençler, sevgili Violet'e özel bir kostüm geldi. Bu Çin'in en ünlü oyunlarından bir tanesi Honor of Kings oyununda Sun karakterinin ikiz kardeşi oluyorsunuz. Neredeydi o da bakın. Diyar muhafızı olsa gerek. Bu değildi, bir dakika. İşte Diyar muhafızı kostümü ve gördüğünüz gibi ikiz kardeşine büründü. Bu tip etkinlikler sürekli devam ediyor Arena of Valor'da. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi gelelim bizim challenge'imize. Challenge'imize biz ne yapacağız? beşe beş mi oynayacağız? Nasıl yapalım?
beşe beş oynayalım abi.
Aynen. Ve eşleşme bulundu. Bu arada ben iki karakterle oynamayı çok seviyorum. Nişancı sevgili Yorn ve büyücü sevgili Natalia.
Ya Hollandalı var abi takımda.
Hollandalı mı var?
<laughs> Aynen.
Gel buraya Hollandalı. Gel Hollandalı tipi de kesmiyor.
<laughs>
<laughs> Bildiğin Mehmet ya o. Bildiğin Mehmet yani tipi.
Hemen kitle abi şeyi.
Şimdi.
<laughs> Ortayı.
Aa, onu ben bulmakta da zorlanacağım şimdi. Dur. Natalia hemen bulmak. Ama gerçi hazır çıkıyor değil mi? En son kullandıklarım öyle bir şey.
Hı hı.
Ne oldu?
Ha, biri kabul etmedi abi. Bir daha kabul et.
Ya niye? Kesin Mehmet kabul etmedi.
<laughs>
Kesin Mehmet kabul etmedi. Ben biliyorum ya. Bak Mehmet yine gelmiş hakikaten ya. Senden ötürü bunlar hep. O hangisi Natalya'm, şu muydu?
Abi.
Yes.
Aynen abi.
Natalya'yı seçtik. Şimdi ben... Dur.
Eyvah eyvah.
Evet, başlıyoruz.
<laughs>
Başlıyoruz. Kardeşim ben bu oyunu gözü kapalı oynuyorum. <laughs> Daha dur, normal oynayamıyoruz da. Gözü kapalı dur.
Abi itemleri nasıl alacaksın?
İtemleri mi?
<laughs> Başlamadan al abi.
Dur onları alayım bari. Ne alayım şimdi ben burada, ne seçeceğim? Bir şey seçecek miyim? Seçmeye gerek yok. İtem item ya.
Yok, oyun içinde oynarken.
Ha onları sen söyleyeceğim. Parmağını yukarı götür falan. Tarif edeceksin oğlum, boru değil.
<laughs> Ben buradan destek parmak çıkarım abi sana olmadı.
Hadi bakalım gençler. Tamam, sen arada dürtüklersin.
Yanda <laughs> aynen.
Dur başlasın bir görek de. <laughs> Ya daha düz oynayamıyoruz gençler. Bu arada oynayanlar kimler? Yazın yorumlara. Hangi karakterlerle oynuyorsunuz? Yazın yorumlara. Tekrar söylüyorum, açıklamada sizlere detaylı bilgi verdim. Özellikle bu yani muhteşem cuma zamanında yirmi beş yirmi sekiz arası oyuna giriş yapanlara çeşitli ödüller, indirimli kuponlar vesaireler vesaireler var. Ve dediğim gibi sevgili Sun karakterine kostüm var. Diyar muhafızı, bunları kaçırmayın gençler. Şimdi Erol, Erol, Erol'e de gelmişti ya. Süper bir kostüm gelmişti Erol'e. Doktor Erol Bey. <laughs> Mahkummuş Erol.
Kimler var bakalım? Omega, Butterfly, Tel Anas, Natalia. Hakkımızdan hayırlısı neyse olsun. Dur parmaklarım bir yerleşti. Göremiyorum ki bir şey dur şu anda. Heh, tamam. Şimdi anlat bakalım sen bana.
Abi şimdi bir tane skill'ine vereceğim.
Ne? Şu mu?
Aynen tamam güzel. İtemi aldın abi.
Bastın mı?
Tamam itemi aldın.
Aldım tamam.
Yön değiyor şu an elin değiyor.
Ama elim değiyor mu? Ne, ha, ne tarafa gidiyorum? Düz mü?
Sa- hafif sağlı git abi. Sağ.
Şöyle mi?
Biraz yukarı aynen. Aynen devam abi. Biraz sağ yap.
Şu, şu bastım basıyor mu?
Aynen basıyor.
Tamam. Allah'ım bu ne ya? Ben düz.
Sağdan devam, sağdan devam. Heh, aynen, aynen abi.
Sağdan şöyle. Evet.
Aynen devam et. Az yukarı kaldır. Heh, tamam çok güzel abi. Şu an orta lane'e gidiyoruz biz. Orta koridor.
Tamam oğlum adam gelince söyle durayım sıkayım.
Tamam. Tamam abi dur. Şu an kulenin altında. Tamam abi. Biraz daha ilerle.
Durdum.
Tamam. Vurmaya başla abi şimdi. Aynen abi.
Oh, ha!
Devam et abi.
Neye devam edeyim? Yürüyeyim mi?
Vurmaya devam et.
Adama mı sıkıyorum? Döneyim mi bir yere?
Tamam bitti bitti abi. Şimdi devam et.
Öldü mü?
Yok yok şey minyonları kes.
Allah'ım. Tamam.
Şimdi şuradan <laughs> şuradan item alalım abi.
Lan ben de adam vurdu sanıyorum. Minyonları kestik diyor ya.
Tamam.
Tamam aldık evet.
Tamam güzel. Abi geri şey aşağı in aşağı in aşağı in. Yok şey sağa git sağa git sağa git sağa git.
Koş koş.
Git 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 git.
Kaçıyor muyum ben şu an?
Git git. Biraz yukarı biraz yukarı çık abi.
Opsiyonu da anlat. Evet.
Ha, düz devam et. Düz devam et. Abi iki kişi var abi. Vurmaya başla vurmaya bak.
Oğlum şunlar gelmedi mi?
Bana bakma bana bakma.
Enerji enerji gelmedi mi?
Tamam enerjilerin geldi abi devam et tamam. Tamam kestin abi şu an.
Tamam.
Şu an boş senin koridorun.
Adam öldürdün mü? Bana onu söyle.
Yok abi şu an kimse yok.
Vay arkadaş.
Vurmana gerek yok. Şimdi bir skill'e verelim abi. Gücüne verelim.
Ee, ah!
Biraz daha. Aynen tamam. Güzel abi.
Dur. Skill'ler ne tarafta? Şurada bir yerden basacağım.
Aynen doğru. O doğru. O bir de onun altında var abi.
Tamam.
Tamam.
Şuradan devam ediyorum.
Aşağı in aşağı in biraz.
Ha.
Yok sağa doğru sağa doğru.
Ha.
Sağa doğru in abi.
Vurayım mı?
Git abi. Git biraz daha. Biraz daha git. Vur abi şimdi. Vur abi. Heh. Tamam kaçtı abi adam kaçtı.
Lan ne kaçıyorsun?
<laughs> Kaçtı.
Gelsene buraya.
Ka Vur.
Terbiyesiz.
Bizim adam geldi. Bizim adam geldi.
Tamam bizim adam kurtar bizi.
Aynen. Devam devam. Çok güzel abi. Adam yardıma geldi.
Aa bir de bunun skill'lerini böyle yönlendirmeli atmam lazım. Allah'ım çok zor bu.
<laughs> Abi çok zor abi böyle.
Natalya'yı niye seçtim ben? Yornu seçeydim.
Bakalım nasıl olacak.
Söyle oğlum ne yapıyorum şu an? Anlat.
Yukarı git. Yukarı git adam var. Vur. Vur abi vur. Vurmaya başla. Vur abi vur vur vur. Heh, at oraya. Çalıdalar çalıdalar. Vur devam et. Abi iki kişi abi. Hasan abi kaç. Geri kaç. Geri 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 git. Geri git geri git geri.
Bir şeylere bastım.
Aha.
Neye bastım?
Abi iki kişiler abi adamlar.
Ya terbiyesiz de niye iki kişi geliyorsunuz görmeyen adama ya?
Sizinkiler yukarıda şey kesiyor.
Ya oho bir tanesi gelip de destek olmadı mı?
Yaratıkları kesiyor.
Ya ben oraya enerji şeyi attım aslında. Bir şeyler attım olmadı mı onlar?
Tamam. Biri tuttu bu arada haberin olsun. Güzel aynen.
Vallahi mı? Nice.
Yönlendirip at. Abi düz devam şimdi. Yukarı doğru düz devam.
Ha.
Hafif sağ yap.
Evet.
Aynen devam abi.
<laughs> Gözleri kapalı oynuyorum kardeşim.
Ben terledim burada.
<laughs>
<laughs>
Bizim Emirman'la vardı öyle videomuz. Abi elli beş metrede gol attım öyle ben biliyor musun?
Devam edelim. <laughs> Abi yok sağ biraz sağ yap abi.
Tamam.
Biraz yukarı. Sağ yukarı.
Evet.
Aynen devam abi.
Neredeyim abicim anlat biraz ya.
Orta koridordasın abi şu an.
Abi spiker gibi anlatacaksın anlat. Her şeyi görmem lazım. Görüyor gibi olmam.
Oyuncumuz Hasan Muhtan şu anda orta koridorda. Orta koridorda da.
Öyle değil oğlum öyle değil.
<laughs>
Bana anlatacaksın. Spiker gibi derken bana anlat yani ne var?
Tamam abi.
Etrafta çalım var, adam var, ne var?
Şu an abi kulenin önündesin. Biraz sağ sağa gitmen lazım. Daha sağ, biraz daha sağ.
Evet.
Aynen abi. Şu an orta koridorun ortasındasın.
Sıkıyorum ben bir yerlere.
Şu an yok abi.
Ha.
Yaratık yok şu an. Bekliyoruz. Bekle abi. Hiç kıpırdama.
Şey yok mu enerji falan almayayım mı bir yerden? Şöyle.
Yok gerek yok. Full. Abi skill atma şimdi.
Aa skill mi attım?
<laughs> Skill atma.
Ben enerji alıyorum diye şey yaptım ya.
Geldi abi o orta koridora. Devam et abi şimdi biraz yukarı. Yok yukarı.
Tamam.
Sağ yukarı. Sağ yukarı. Biraz daha sağ. Aynen abi. Vurmaya başla şimdi.
Neredesiniz oğlum? Çıkın piyasaya.
Sen tek başına oynuyorsun harbi. Neden o? Bu adam nerede senin karşındaki ya?
Bilmiyorum. Adam vuruyor muyum ben?
Devam.
Ne yapıyorum oğlum?
Şu anda şeyleri kesiyorsun abi.
Neleri?
Küçük yaratıkları kesiyorsun.
Ya küçük yaratık değil, bana adam göstert ya.
Abi adam adam mı görmek istiyorsun? Çık abi yukarı. Yukarı doğru çık. Aynen. Düz devam et abi. Hafif sollu.
Evet.
Çok hafif sol.
Sollu.
Aynen.
Evet.
Devam et abi oradan.
Evet.
Düz devam et abi.
Evet.
Devam et. Yukarı doğru çıkartıyorum şimdi. Sol. Sol biraz daha sol.
Evet.
Sollu devam et. Sollu devam et.
Dur.
Sol sol sol.
Lan nereye? Tam sol işte.
Sol. Heh. Biraz daha aşağı indir abi elini. Heh. Heh.
Oğlum ha sol pardon.
Vurmaya, şimdi vurmaya başla abi.
Neredesiniz?
Adam buradaydı kaçmış. Devam et.
Vay terbiyesiz.
Tamam sen üst koridordan yönlendireceğim abi şimdi seni. Üst.
Tamam yönlendir.
Geldi adam. Atmaya başla skill'lerini abi. Vur abi. Çok güzel devam et. Yok abi geri kaç. Geri kaç Hasan abi geri kaç.
Ay!
Geri kaç abi.
O enerji enerji alan da bana. <laughs> Onlar hiç, hiç nerede olduklarını hiç bilmiyorum.
Aynen. <laughs> Abi bu çok sıkıntı abi, dur şuradan.
Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Sıkayım mı, ne yapayım?
Yok öldün abi.
Ne öldüm ya? Ne yap? Ne öldüm ben?
Abi öldün abi, ne yapayım ben, ne yapayım?
Ya. <laughs> Evet.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Hep iki kişi geliyorlar ha, haberin olsun.
Ya terbiyesiz bunlar ya.
Sizin takım biraz şey.
Dur. Ne tarafa?
Abi bak ortadan devam edelim. Sen bir sağ, sağlı git biraz. Aynen biraz daha sağ yap. Aynen abi düz devam.
Şu vuruyor değil mi?
Aynen o vuruyor abi.
Tamam.
Devam.
Ya bir, bir, bir süre sonra parmaklarının yerini kaybediyorum.
Aynen abi. Telefonu yok yok devam.
Enerji enerji.
Şimdi or- orta orta koridora geldik abi.
Evet.
Küçük yaratıklar var önünde. Vurmaya başla hafiften. Biraz yukarı çıkart yaratığı.
Minions'lar.
Biraz yukarı çıkart adamını. Aynen. Yok yok sola sol yukarı sol yukarı yap.
Minions'lar.
Sol yukarı yap. Sol sol sol.
Evet.
Sol abi. Heh. Şu an ormandaki yaratığa vuruyor. Abi nasıl becerdin şunu ya?
Oğlum ne? Sol yukarı dedin işte.
<laughs> Tamam çok güzel. Tamam.
Evet.
Şuradan şu itemi alsın. Tamam.
Tamam mıyız?
İn abi aşağı in. Aşağı in abi.
İndim.
İn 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 in. Biraz sağlı in. Sağlı in. İn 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 abi. Aynen. Hiç bozma şu rotayı.
Tamam.
Rotayı bozma. Hiç vurma şu an. Hiçbir şeye vurma.
Evet.
Abi adam geldi. Vurmaya başla Hasan abi.
Skill atayım mı?
İn aşağı biraz. Biraz aşağı in, adam çalıya girdi.
Skill atayım mı?
Yok. Vur abi. Şimdi at skill'lerini. At abi. Hepsini at. Yapıştır abi hepsini. Vur ultiyi de vur. Ultiyi de vur Hasan abi.
Ulti nerede oğlum? Bas ultiye bas.
Ya yine diğeri geldi abi. Bu ne ya?
Ultiye bas.
Sizin takımdakiler uyuyor abi bu arada.
Öldün mü?
Öldün abi.
No!
Abi abi üç kişi.
Ya! Dur oğlum ya. Çok zor olacak.
üç kişi geliyor abi. üç kişi geliyor abi. <laughs> Ben burada terledim ya.
Ay gözlerim.
Ecel terleri döktüm ya.
Gözlerim kör oldu yemin ediyorum ya, göremiyorum bir şey. Oğlum adama ömrümü atmadım mı ben ya?
Baksana abi.
Her şeyimi attım.
Bütün skill'lerini attın da üç kişi geldiler abi.
Ya terbiyesizler, ben biliyorlar bunlar, kesin ghostluyorlar beni.
<laughs> Bir de sizin adamlar çok dağınık oynuyor abi.
<laughs> Kesin ghostluyorlar ya. Ya öyle gelir, öyle denk gelir bana. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Şimdi gözüm açık oynayacağım. Gözü kapalı daha iyi oynarmışım.
Ha şimdi
Olabilir valla. Tam ben ortadan bir yardırayım. Lan bizim adammış.
terledim abi ya.
Ya terlersin işte.
Vallahi vallahi terledim ya.
Terlersin işte.
<laughs> Terledim.
Düşman mı lan şu? Düşmanmış.
Ha böyle kolay bak.
Gel bakayım. Gel bakayım sen şöyle. Alın bakayım. Dikkat bak bak. Kill nasıl alınır bak.
Abi sanki bir tek bir tek sen oynuyormuşsun gibi hissediyorum ben bu arada.
Ölmediler. Abi aynen ya. Bir, dur oynayacağız, dur oynayacağız.
Adamların hiçbir şey yok, etkisi yok oyun.
Yalnız ben o ultiyi attım. Niye oradan hiç kimse ölmedi ya?
Canlara baksana.
Evet çok az canları kaldı. Allah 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 Allah. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Dellioğulları. Oğlum bak bana var ya rütbe...
Aha.
Lan siz kimsiniz? Pisler.
Onu çekti adamı. Aldın abi onu.
Aa ne oldu? Bana bir şey oldu.
Seni çekti de. Devam et abi, aldın onu.
Al bakayım sen şunu. Ultimi yedim ama olsun. Döndüremedim. Sıkıntı yok. No problema. Al bakayım sen şunu. Lan bizim adammış.
Murat'ı yakaladılar abi.
Kim kimi yakalıyor ya? Dur dur birkaç. Oy oy pis vuruyor, pis vuruyor. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Adam içimden geçiyor ya. O adam arkadaş zebellah gibi bir şey geldi bir sürü.
Baksana biri yukarıda geziyor abi tek başına.
Aynen ya. Eğleniyorlar bunlar ya bildin.
<laughs>
Şeyde sahilde pazarda gezmeye gelmişler.
Teslim ol verdi bir de.
Evet ben gözü kapalı daha iyiydim. Ben gözü kapalı daha iyiydim sevgili Burak.
Evet abi sendeyiz.
Evet. Ne yapıyoruz şu an? Başladı mı?
Başladı abi. Evet. Sağ, sağ yukarı çıkmaya devam et. Sağ.
Şöyle mi?
Aynen doğru abi.
Yönlendir.
Soldan git abi. Aynen. Götür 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 götür. Biraz sağ yap, adamlar karşı. Vurmaya başla abi.
Enerji enerji var mı?
Var var vur. Vur abi. At.
Lan basıyorum bir şeylere.
Öldün abi.
Nasıl öldüm? Saniye sürme. Yatağa yatağa bu kadar.
Aa, ah.
Bu kadar. Ya challenge challenge bizim neyimize ya? Sen bir düz, bir düz oyna da oyna ya olsun ama çok eğlenceliydi. Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar söylüyorum, açıklamada sizlere hem ücretsiz Arena of Valor, Arena of Valor indirme linki verdim. Onu indirin, aynı zamanda oradaki bilgileri de okuyun, olur mu? Devamını istiyorsanız sizlerden süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kal. Bir tane adam vuramadık ya.